Alın abi ismini. Biz de L bir üçgenle devam edelim. Sonra şu G D Spor'u da izleyip e, FIFA'mıza hayvani bir paket açılışına geçiyoruz.
İnanılmaz paketler. Epic Games aç.
Ben bu arada bu konuda bir e, şeyden önce, Ufuk abiden önce bir çift laf edeceğim Talisca transferine.
İddia
Talisca'nın Fenerbahçe'ye gelmesi demek şu anda Fenerbahçe'nin hazırdaki oyun planının tamamen düzen değiştirmesi demek bu arada. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe şu anda Amrabat ve Fred artı Szymański ikilisiyle altı ve çift sekiz olarak oynuyor. O yüzden Talisca geldiği anda, ya Talisca mesela sekiz oynamaz. Anladın mı? on numaraya koyarsın Talisca'yı.
iki on numara yapar.
on numaraya koyarsın Talisca'yı. Talisca oynar babacım hayvan gibi.
Daha iyi olmaz mı? Daha iyi olur.
Ya oynar yani. Ama Mourinho'nun mantığına uyar mı acaba? Ben o yüzden mesela ilk bana bu soruyu sorduklarında ben İstanbul'a falan gitmeden önce dedim ki ben Talisca transferinin olacağını düşünmüyorum dedim. Ama işler şimdi neden değişti? Bir, yönetimin acilen, özellikle bu yönetimin taraftarın gazını, taraftarın ee, isteklerini karşılaması lazım. Taraftarın gazını alması lazım. İster istemez ben Ocak ayında ee, harbiden taraftarın seveceği, oh lan bunu aldık diyeceği bir transfer olacağını düşünüyorum. Ama o isim acaba Talisca mı? Onu bilmiyorum.
bomba.
Şimdi ben de diğer soruyu sorayım.
İddia enteresan.
Talisca bizim oyun planımızı değiştirecek ya.
Hı hı.
Ronaldo da oyun planımızı değiştirmeyecek mi?
Abicim Ronaldo'yu nereye alıyorsun amına koyayım ya?
Ne diyorsun abi?
Abi
Diyor geldi diyelim.
Ya imkansız abicim, imkansız ya.
imkanı yok, alamazsın onu.
Talisca Fener diyorlar. Ne diyorsunuz?
Umutlanmamıza neden yani.
Çullanın yorumlara. Haber şu. Önce e, El Nasır Sportif Direktörü Adrian bilmem ne işte.
Bu yaştan sonra Messi'cilik Ronaldo'cu olacaktık. Ona da izin verdik.
Görüşmeler için önceki gün İstanbul'a geldi. Aynı gün Suudi medyasında Talisca sezonu takımda tamamlamayacak haberleri girildi. Ve denildi ki bu sportif direktör geldi
Senin şu an on numaraya ihtiyacın var abi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Belki kızarsın bana. Ben Ronaldo'yu alacağıma Mitrovic'i çekerim.
Ben de bu arada. Bak kızmam.
ya
Ben de böyle yaparım.
Bak net söyleyeyim. Ben Ronaldo'yu alacağıma Mitrovic'i çekerim abi.
adamları. Demiş ki Talisca'yı konuşuruz ama biz de sizden En-Nesyri istiyoruz.
Adamsın abi.
Öyle deyince al gülüm ver gülüm olacak herhalde denilip millet de yükseldi tabii.
Net söyleyeyim yani.
Niye? En-Nesyri bekleneni çok veremedi. İnsanların Talisca hafızası da
Kanka dünyaları kazanıyor Mitrovic, neden gelsin? Aynen, Ronaldo asgari ücrete çalışıyor zaten amına koyayım.
bin dokuz yüz yedi T L.
Neden gelsin diyor ya.
iyi. Ligde iyi işler
Hayır, Ronaldo bin dokuz yüz yedi T L mi alıyor?
yaptı etti zamanında Beşiktaş'ta. Peki gerçek nedir?
Talisca sizin forvet olacak abi.
Bu birinci soru ve ben de biraz sağa sola sordum. Benim duyumlarım başka. İkincisi, gelirse Talisca Mourinho'nun oyun şablonu nasıl olacak? Buyursunlar.
Güzel insanlar, ben Deniz Ufuk Kaan Karacan.
Ay, YouTuber Ronaldo aynen.
Bir kere e, Fener'de dev takas, Talisca geliyor, En-Nesyri El Nasır'a gidiyor haberlerini ben doğrulatamadım. Zaten bakış açısı olarak da doğru gelmedi bana. En-Nesyri dediğin adam Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi. Şimdi öyle olmaz o iş. İkincisi, benim kaynaklarım da diyor ki En-Nesyri işi yalan. Yani öyle talip yok. Şimdilik yok, onu söyleyeyim.
Yok abi, Ronaldo'nun ölüsü sana on milyonlarca takipçi, milyonlarca forma satışı yaptırır, P R'ı bile yeter. Kardeşim şu anda Fenerbahçe taraftarının ne milyonlarca takipçiye, ne forma satışına, ne de P R'a ihtiyacı var. Aa, Mourinho'yu getirdi. Ne oldu? P R, forma satışı, milyonlarca takipçi falan fistan değil kardeşim. Bu takımın şampiyonluğa ihtiyacı var artık.
Derbiyi kaybetti mesela.
Şampiyonluğa ihtiyacı var. Yani ben sana ne olacağını söyleyeyim. Ronaldo gelir, üç maç dört maç gol atamaz. Başlarlar konuşmaya. Konuşurlar abi.
<laughs> Ronaldo çöp.
Konuşurlar yani.
Bu yaştan sonra adam mı gelir?
Hani bu takımın bu, bu saatten sonra ne bir P R çalışmasına, ne bir on milyonlarca takipçiye, ne de bir şeye ihtiyaç. Bu takımın şampiyonluğa ihtiyacı var abi.
Messi.
Bugün itibariyle yok.
Sen canını sıkma abi, biz alırız Ronaldo'yu.
Zaten öyle bir takasta da adama
Ya ben açık konuşayım abi. Ben Mitrovic'i tercih ederim ya. Sen ne dersin Serkan?
sorarlar, derler ki ya En-Nesyri hocamızın transfer listesinin bir numarasıydı dediniz. Seçimden önce yıldız bir isimle anlaştık ama Mourinho istemedi dediniz. E şimdi Mourinho'nun listesindeki bir numaralı forveti bu istenmeyen yıldızlardan biriyle takas, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye düşündürür. Dolayısıyla haberi bu şekilde görmeyelim. Şaşırmıştım ben de ama çok güvendiğim yerlerden de onaylayınca oturdu. Tamam. Ha, bu demek değil ki Fenerbahçe forvet almaz. Onu birazdan söyleyeceğim. Şimdi gelelim Talisca'ya. Ya Sabuncuoğlu kardeşim zaten söyledi, anlattı da her şeyi. Bize de söylenen o. Olma ihtimali yüksek. Tabii Mourinho'dan son anda bir veto gelmezse, çünkü neydi en çok söylenen? Sene başı da bu operasyon olacaktı. Ama Mourinho dedi ki gerek yok, gidip En-Nesyri'yi bitirelim çekmişti. Şimdi de Talisca ihtimalini yüksek gören kulübe yakın kaynaklar da bana aynı şeyi söylediler. Talisca'nın olma ihtimali yüksek. Mourinho bunu almayın, şunu alın demezse diyorlar. O yüzden zaten üstüne konuşulmaya değer buldum ve devam edeceğim. Şimdi Talisca tabii önemli oyuncuydu Beşiktaş'ta. Çok kıymetli işler yaptı. Adam ceza sahası çizgisine falan kafa golü atıyordu.
İyidir Emirhan, sen nasılsın bro? Hoş geldin.
Ben severdim kafa vuruşları. Mevkisiz de bir oyuncu gibi gelirdi bana. Hani ne tam ona sığdırabiliyorum. Alsam tam dokuza oturtamıyorum falan. Hep de şey dedim kendimce, kıt aklımca. Dedim ki herhalde bu kadar yetenekli bir adam Batı Avrupa futbolu sahnesine o yüzden çıkmadı. Yani ona saha içinde net bir alan tanımı yapılamadı falan diye. Hatta o zamanlar da haber çıkmıştı diye hatırlıyorum, böyle Mourinho istiyor falan filan. Ben de diyorum ki ulan bu mevkisizlik de nasıl olur oralarda? Oradan geldi aklıma. Ama tabii burası Türkiye. Yani burada mevkiler ve planlar üzerinde çok katı olunmuyor. Bir kere El Nasır'da Talisca ne yapıyordu?
dört iki üç birin
Ben yönetimin yerinde olsam gider Gyökeres'i çekerim. Osimhen'le kapışsınlar.
Aynen.
Aynen Turgon amına. Gyökeres de diyordu ki gelsin beni Fenerbahçe alsın.
en ucunda ya da
Niye abi, olamaz mı? Alamaz.
Ya Allah'ım ya
sağ tarafında oynuyordu.
Adam Manchester United'a
Rabbim ya.
Semih Sezer'le hocam selam olsun, çok izledi.
gitti oğlum.
Onunla da konuştum. Yani arkasında merkezde Porto'daki Otavio, Brozovic, işte Ronaldo'su, Mane'si, böyle kuvvetli mazisi olan adamlarla oynadı.
Adam.
Skor katkısı yüksek adamdı Talisca bu takımın içinde. Ama tabii takım dedim, lafın gelişi söylüyorum. Yani herkesin kendine çalıştığı bir yerde. O yüzden hoca da
Lan Napoli.
Kim üflüyor kim?
yedi bu takım.
He.
Castro vardı gitti, Pioli Hoca geldi.
Boynuma doğru lütfen.
Tanıyorsunuz hepiniz. Jorge Jesus biliyorsun orayı ligi sildi süpürdü Fener'in eski hocası. Haliyle Talisca da onun takımı da gölgede kaldı. O yüzden diyorum hani burada işler nanay diyerek bir yeşil ışık yakmış olabilir oyuncu. Ama hepsi bir yana. Şimdi Erdal Vahit abiyle konuşacağız. Talisca lazım mı? E, gelse nerede oynar falan filan. Erdal abi hoş geldin. Senden ricam Szymański'den başlat anlatmaya. Yani çünkü bence orada bir yanlış anlaşılma da seziyorum Twitter'a girdiğimde. Bir de senin de dem vurduğun bir konu var ya, Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı hani hep topu geri kazanmadır diye. Tam buralarda o dinamizm sıkıntısı varken Talisca'nın varlığına nasıl bakacağız? Sen nasıl bakıyorsun?
Bir takımın oyun gücü benim nazarımda her zaman topu geri kazanma hızıyla ölçülür. Topu ne kadar çabuk geri kazanabiliyorsanız oyununuz o kadar güçlüdür. Ve de Fenerbahçe burada topu geri kazanmada sıkıntı yaşıyor. Niye? Sağda Tadic normal yaş vesaire topla inanılmaz şeyler yapıyor. Bu arada onu saklayabilip tolere edebilmen lazım. İşte Maxi biraz sevmiyor. Yapsa yapabilir ki Sivas maçında çok iyi yaptı. Nesyri evet bu konuda hareketli bir oyuncudur ama pres canavarı hiçbir zaman olmadı. Ama yine de hareketli bir oyuncudur. Nesyri'den yana problem yok. Ama bunların ikisi birleşince büyüyen alan Fenerbahçe'nin orta saha oyuncularında, bek oyuncularında, karşılamalarında biraz işini zorlaştırıyor. Fenerbahçe bence önde daha çabuk kalması lazım. Bununla ilgili problemleri var. Şimdi Talisca olduğu zaman ne olur bir de ona bakalım. Yani Szymański'nin yerine ki çoğu taraftar öyle düşünüyor. Talisca'yı koyduk. Şimdi tek başına bu her şeyi çözecek mi Fenerbahçe'de? Fenerbahçe topu geri kazanması artacak mı? Yani artmayacak. Yani burada skor yapma, kalite
Ya bir kere benim ne kadar Szymański eleştirdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Ama bunu söyleyen benim, düşünün yani. Şu anda bizim net bir sol bekimiz olmadığından, sıkıntılı bir durumda olduğumuzdan sol bek konusunda Szymański'yi zaten hoca sol beke, aşkım teşekkür ederim, sol beke yardımcı olarak da görevlendirdi. Mesela bir kere biz Talisca'yı alıyorsak bizim yüzde yüz bir şekilde sol beke de ihtiyacımız var. yüzde yüz. Bak burası yüzde yüz yani.
eklemede problem yoktur. Bu ara ben de çok isterim Talisca'nın takımında olması. Muhtemelen her taraftar isteyecektir. Ama Talisca'nın böyle bir dizilişte Fenerbahçe'nin derdini ne kadar çözeceği ayrı. İş bitirimi artar mı? Tabii ki artar. Ama bu sefer kenarların çok fazla hareketli olması lazım. Bek ve de ön tarafların. Ve de bunların konfor alanı yaratması gerekiyor. Mesela Galatasaray'da çok var konuşuluyor. İşte Barış Alper, Yunus.
Hani yine bireysel gidiyoruz. Bence çok değerleri görülmüyor bireyselliğinden dolayı. Ama onların temposunun, çalışkanlığının merkezdeki oyunculara kim? Mertens, kim? Osimhen, Icardi. Onlara nasıl bir konfor alanı yarattığınız biz farkında mıyız? Evet, son hazırlık maçında Fenerbahçe üç beş iki gibi bir oyun oynadı. Yakın oynadı. üç beş bir gibi hatta da diyebiliriz yerine göre bir oyun oynadı. Bence Talisca'yı hücuma yakın oynatmak lazım. Bunun için de tabii ki taşıman gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani şimdi bakınca Fenerbahçe oyunu şöyle bir şeye evriliyor burada. Oyuncu tercihleri değişebilir. Buradaki mevzu şu. Fenerbahçe ön taraftaki baskı kalitesi, topu geri kazanma hızı. Yoksa Talisca tabii ki çok şey etkileyecektir. Ama tek başına Talisca Fenerbahçe'nin genel oyun problemini çözmeyecektir.
Erdal abi teşekkürler. Ee, sana katılmayan Fenerli yoktur zaten. Hani keşke o alan ve zaman sorunu çözülse takımda, o zaman hani eklemelerin şimdi olmasa da zaman içindeki katkısı değerlendirilir ama işte mesela Ferdi'den bahsetti güzel insanlar. Size döneyim artık Erdal Vahit. Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'nin alan açan, işte hücuma katkı sağlayan, kısırlığını çözen oyuncusuydu ama yeri doldurulamadı. Orada bir ihtiyaç var mı? Var. Hani ön tarafta enerjiye, pres gücüne dediği gibi ihtiyaç var mı? Var. O yüzden spektaküler isme gitmek yerine faydacılığı seçmek gerekir mi? Evet. Ama işte Türkiye'de futbol biraz da psikolojik oynanıyor. Yani Osimhen'in ayar bozduğu, keyif kaçırdığı da gerçek. Ee, kendi tutkunu konsolide etmek için böyle çabalar gösterebiliyorsun bazen. Talisca gelirse tek transferi de olmayacak Fenerbahçe'nin. Yani benim duyduğum devre arasında iki yabancı transferi yapacak. Ben de bugün iyice duyumcuya döndüm ha. Birine Talisca deniyorsa işte orada hesap kitap yapıyoruz sahanın içinde biz de. Şimdi elimizde şöyle bir veri var.
Abi kamerayı sağa alsana.
Mourinho dedi ki Zenit'le oynanan hazırlık maçından sonra üçlü denemek iyi olabilir. Ulan diyorsun şimdi Talisca'lı senaryoda bu mümkün mü? Sesli düşünüyorsun. Dzeko gibi bağlantı oyuncusuyla birlikte en uçta üç beş iki oynar mı? Oynar. Talisca esasen zaten forvet oyuncusu. Yani öyle on numara deyip çekilmem dedim. Ben Semih Sezerli ile onu konuştuk. O dedi katılıyorum falan. O zaman orta sahadaki diğer oyunculardan da eksilmezsin. Yani demin anlattı ya. Şimdi Szymański'nin yerine hiç koyamaz. Çünkü Szymański baskı oyununun önemli aktörü. Koşu mesafesi atan, savunma parametrelerine katkı sunan bir oyuncu. Düşüşte olsa da böyle bu bir gerçek. O şöyle düşünülebilir. Fred, Amrabat, İsmail mesela birlikte oynadıkları bir senaryo düşün. Sahte dokuz diyorlar ya hani. O şartlarda oynar mı? O şartlarda oynatılabilecek bir oyuncu olarak düşünülebilir. Bu da bir ihtimal. Hani Montella'nın zaman zaman anlamadığı şekilde insanları kızdıran bir dört altı sıfır var ya. Hani Tadic, Saint-Maximin, hatta İrfan Can olsa bence daha iyi olur. Merkeze doğru koşu, koşu atıyorlar çünkü Tadic'i ben daha böyle kalçadan, çizgide oynayan gibi gözümde canlandırıyorum. O tip denemelerde kullanılacak, değerlendirilecek bir aktör olabilir. Ama Şimdi ben sesli düşüneyim. Sen yorumlara fikrini yaz. Da en önemlisi şu. Mourinho bu işe ne diyor? Yoksa Okan Buruk Ziyech'i bile kullandı, kullanıyor. Yani sen Talisca'yı mı kullanamayacaksın? Ya bir yol bulunur ya bir yol açılır. Hoca şimdi bana forvet bulun diye bastırır mı Talisca hamlesinden sonra hala? Yoksa elini mi kuvvetlendirir, iyi yaptınız der. Sonuçta Dzeko'nun takım içi varlığından acayip memnun Mourinho. Bu burada dursun. Öyle böyle
Düşünsene Galatasaray çekiyormuş Talisca'yı. Hiç şaşırmam biliyor musun? Hiç şaşırmam. Yani özellikle Icardi'nin sezonu kapattığı bir durumda Osimhen arkasına Talisca koymak beni hiç şaşırtmaz yani. Harbi diyorum, hiç şaşırmam.
ağırlığı yok yani Dzeko'nun, onu söyleyeyim. Şimdi yanına katıp Talisca'yı ikili devam mı eder? E, En-Nesyri böyle mi devam edecek? Böyle edecekse olmaz çünkü. Bir kere o vücut dilini bir değiştir baba. Değil mi? Sonra gol at üst üste. Bunlar soru işareti kısımları ama güzel soru işaretleri bunlar. Ben severim. Kafa açar. Şunu demek istiyorum güzel insanlar. Bir plan dahilindeyse her şeye okey. Ama günü kurtaralım, süreci kurtaralım, kendimizi kurtaralım hamlesi ise hoca ile bu süreç karşılıklı tripleşmeye girecekse, hava zaten kapalı uzun zamandır. E bu kadar karanlık bir gökyüzü sonra fırtınasız açılmaz ona göre.
Yani bakalım. Evet.